1 eksi i'nin karesinin arkadaşlar eksi 2i, 1 artı i'nin karesinin de 2i olduğunu unutmamak gerekiyor. Bunu kullanacağız. Bakın 1 eksi i'nin dördüncü kuvveti demek 1 eksi i'nin karesinin karesi demektir. Böylece bu da 2i'nin eksi 2i'nin karesi yapar. 4 i karede eksi 4 yapar. Sonra gelelim buraya. Burada da arkadaşlar parantez içinde 2i artı 2 bölü i bunun karesi. Şöyle bir hamle yapacağım. 2 parantezinde i artı 1 bölü i bunların karesi. Artık 2'nin karesi 4. İ artı 1'in karesi 2i. İ kare eksi 1. Bu da bakın eksi 8i yaptı. Bir tanesine eksi 4 bulduk. Bir tanesine eksi 8i. Çarparsak ne olacak? Bunlar 32i arkadaşlar. Cevap E şıkkı. A bir gerçek sayı olmak üzere x kare eksi 2a kare artı 8a artı 8x artı a artı 1 eşittir 0. İkinci dereceden denkleminin birbirinden farklı kökleri x1 ve x2'dir. X1'in mutlak değeri ile x2'nin mutlak değeri arasındaki fark sıfırmış. Yani bunların mutlak değerleri birbirine eşit. Birbirinden farklı kökler. Şimdi mutlak değerleri eşit olan şeyler nedir? Ya birbirine eşittir. Bu olmayacak, birbirinden farklı diyor. Ya da birisi diğerinin eksiyle çarpılmışıdır. Bu da bize neyi anlatıyor? Kökler toplamının sıfır olduğunu, yani eksi b bölü a'nın sıfır olduğunu, yani arkadaşlar içler dışlardan b'nin sıfır olduğunu. Demek ki 2a kare artı 8a artı 8 eşittir sıfırmış. İki parantezini al, bak burada neyi fark edeceksin? Aslında bu a artı 2'nin parantez karesi eşittir sıfırmış. Böylece a eksi 2'ymiş. A şıkkı. Köklerinden biri m eksi n denmiş. Bakın cevap burada gizli. Çünkü köklerinden bir tanesi m eksi n, diğerine x2 deyip bunların kökler çarpımı c bölü a'dan n eksi m dersek sadeleşir. Birbirinden farklı olduğu için bunları sadeleştirme hakkınız var. X2 böylece eksi 1 oldu. Demek ki köklerden bir tanesi eksi 1'miş arkadaşlar. Hemen şunu da görelim. M artı 1 eksi m eksi 1 kökler toplamı eksi b bölü a. Bu da neye eşit olacak? M eksi n eksi 1'e. Bunlar gitti. Haliyle n eşittir 2m oldu. N'nin m'ye oranı da 2 geldi. C şıkkı. Köklerinden biri m eksi n denmiş. Bakın cevap burada gizli. Çünkü köklerinden bir tanesi m eksi n, diğerine x2 deyip Bunların kökler çarpımı c bölü a'dan n eksi m dersek sadeleşir. Birbirinden farklı olduğu için bunları sadeleştirme hakkınız var. X2 böylece eksi 1 oldu. Demek ki köklerden bir tanesi eksi 1'miş arkadaşlar. Hemen şunu da görelim. M artı 1 eksi m eksi 1 kökler toplamı eksi b bölü a. Bu da neye eşit olacak? M eksi n eksi 1'e. Bunlar gitti. Haliyle n eşittir 2m oldu. N'nin m'ye oranı da 2 geldi. C şıkkı. 2x kare eksi 3x artı 5 olduğuna göre demiş. 3 bölü x eksi 5 bölü x karenin değeri nedir? Payda eşitlediğimiz zaman 3x eksi 5 bölü x kare arkadaşlar soruluyor. Bakın şimdi şurada 2x kareyi yalnız bırakın. Sonuç olarak bu 3x eksi 5'e eşit değil mi? O zaman burada yerine yazacağız. 2x kare bölü x kare eşittir 2 D şıkkı. Köklerden biri m'ymiş. Hemen bakın burada da bir m'den yararlanarak şunu diyebilir miyiz? M artı x 2 diyelim ikinci köke. Eksi eksi m bölü eksi 3'ten yine eksi m bölü 3 yaptı. X2 eşittir eksi 4m bölü 3 oldu. Bunun bize faydası şu olacak. Kökler çarpımı birinci kök m, ikinci kök eksi 4m bölü 3 eşittir. Kökler çarpımı c bölü a'dan eksi 2 bölü 3 yaptı. Bundan dolayı 3'ler sadeleşir. Bu 4'ler de sadeleşir. Burası 2 olur. 2m kare eşittir 1. M kare, m pozitif olduğu için m kare 1 bölü 2, m de 1 bölü kök 2 olacak. Bizden istediği diğer kökü hangisidir diye. Şimdi m'yi 1 bölü kök 2 bulduk. Bu birinci kök. Diğer kökü de ne bulmuştuk? Eksi 4m bölü 3. Eksi 4 bölü 3 çarpı 1 bölü kök 2. Buradan eksi 4 bölü 3 kök 2 geldi. Bu şekilde yok şıklarda. O zaman eksi 4 kök 2 bölü 6 deriz. Sadeleştirirsek eşlenik yaptım. Eksi 2 kök 2 bölü 3 oldu arkadaşlar. A şıkkı. A bölü 1 eksi B artı 1 eksi B bölü A 2'ye eşit verilmiş. Ne yapacağız? Şimdi ben şöyle bir şey diyeceğim. 1 eksi B'ye önce bir x diyeyim. A bölü x artı x bölü A eşittir 2 arkadaşlar. Buradan a kare artı x kare bölü ax eşittir 2 yapar. At içler dışlar çarpımı yap. At sağ tarafa. 2ax a kare artı x kare eksi 2ax neye eşit? A eksi x'in parantez karesi eşittir 0. A zaten a'ydı. X dediğimde 1 eksi b'ydi. Artık şöyle yazıyorum bakın. Bunun karesi 0. A artı b eksi 1'in karesi 0. Böylece bunların toplamı 1'e eşit olacak arkadaşlar. Çünkü a artı b eksi 1 göstereyim 0 olduğu için a artı b 1 olacak. Cevabımız A şıkkı.
X kare eksi 6x artı a eksi 2 eşittir 0 denkleminin kökleri birer rasyonel sayı olduğuna göre a'nın alabileceği kaç farklı değer vardır? Kökler rasyonel sayı demek deyince hemen kesirli olarak düşünmeyin arkadaşlar. Bu şu demektir. Rasyonel olduğuna göre demek ki delta'nın karekökü vardır. Niye biliyor musunuz? Bir kök eksi b artı kök delta bölü 2a değil mi? Bir kesrin rasyonel olması için şu kural şudur. X bölü y rasyonelse bu arkadaşlar bir tam sayıdır. Bu da bir tam sayıdır. Yani 2 bölü eksi 1 diye de yazıyoruz biz eksi 2. O yüzden eksi 2 de bir rasyonel sayıdır. 2 bölü 3 bir rasyonel sayıdır. Ancak kök 2 bir irrasyonel sayıdır. Çünkü bunu kesirli tam sayılı şekilde yazma şansın yok bu yüzden. Haliyle buradan çıkan sonuç kök delta'nın dışarı çıkabilmesi. Hemen delta'yı alalım. 36 eksi 4a artı 8. Buradan da 44 eksi 4a bir sayının karesine eşit olması lazım ki dışarı çıksın. Böylece hangi sayılar olabilir düşüneceğiz. Bir de hemen 4 parantezini alayım daha kolay olsun. 11 eksi a çünkü 4 dışarı çıkar. Burada önemli olan 11 olur. Kök dışına çıkması için a pozitif tam sayı demiş. 1, a 11 olabilir. En büyükten başlayayım. 2, a 2 olursa içerisi 9 olur. 3, a 7 olursa 4 olur içerisi. Sonra arkadaşlar 1 olması için bir de a 10 olmalı. Böylece bakın 1, 2, 3, 4 tane değeri oldu. D şıkkı geldi. Güzel bir soru, böyle yorum sorusu yapmış olduk. Buna göre aşağıdaki denklemlerden hangisinin kökleri 1 bölü x1 ve 1 bölü x2'dir demiş. Payda eşitleyelim. İkinci denklemin kökler toplamı bu olur. 1 bölü x1 artı 1 bölü x2 nedir? Aslında payda eşitlersek budur. İlk denklemden yararlanırsak x1 artı x2 2. X1 çarpı x2 eksi 6, böylece eksi 1 bölü 3 olur. Şimdi denklemler şu şekilde oluyor ya, x kare eksi tx artı ç eşittir 0. Burada yerine yazacağız birazdan. Kökler çarpımına dikkat edelim. 1 bölü x1 çarpı 1 bölü x2 eşittir eksi 1 bölü 6. Değil mi arkadaşlar? Sonra haliyle ne olacak bakalım burada. Payda eşitlersek, gerçi payda eşitlersek derken dur önce bir yazayım da görün. X kare artı 1 bölü 3x eksi 1 bölü 6 eşittir 0. Şimdi paydalarını eşitlediğim zaman 6x kare artı 2x eksi 1 eşittir 0. Şıklarda inşallah bu direkt vardır, uğraşmayız. Gerçekten de var, C şıkkı. Olmasaydı işte bu çarpımları toplamları elde ettirenlere bakacaktık.
X kare eksi m artı 4x artı m eşittir 0 denkleminin kökler toplamı kökler çarpımının iki katına eşittir. Kökler toplamı m artı 4 eksi b bölü a'dan, kökler çarpımı m. Demek ki kökler toplamı kökler çarpımının gördüğünüz gibi burada iki katına eşitmiş. Hemen 4 eşittir m oldu. Sadece formülde yerine yazmamız yetti. C şıkkı. X kare eksi 2ax eksi 2 eşittir 0 denkleminin köklerinden biri i üzeri 24 eksi i üzeri 45. İ üzeri 24 4'ün tam katı olduğu için i üzeri 4'ün tam katı olur. Böylece ne olur arkadaşlar? 1. İ üzeri 45, 45'in 4 ile bölümünden kalan 1'dir. Bundan dolayı bu da 1 eksi i olur. Köklerinden biri 1 eksi i ise gördüğünüz gibi burada a arkadaşlar reel sayı falan dememiş. O zaman sakın kökün eşleniğini almayın, tamam mı? Ne diyeceksiniz peki? 1 eksi i çarpı x2 kökler çarpımından yararlanacağım. Eksi 2 diyeceğim. Böylece x2 eşittir eksi 2 bölü 1 eksi i. Eşlenik yapalım. 1 artı i eksi 2 eksi 2i bölü 1 artı 1'den 2. Demek ki diğer kökte eksi 1 eksi i'ymiş. Bakın bu çok önemli. Bazen karıştırılıyor yani. Hemen burada size özellikle der ki kök katsayılar rasyonel ya da katsayılar reel der. Böyle demediği sürece hemen kökü eşleniğidir falan yorum yapmak büyük hata. Zaten yapanlarınız muhtemelen cevabı yanlış bulmuştur. Artık kökler toplamı eksi 1 eksi i artı 1 eksi i'den bunlar gidecek. Eksi 2i olacak. Kökler toplamı eksi b bölü a'dan 2a'ya eşit. A da eksi i geldi. A şıkkı. Denkleminin birbirine eşit iki gerçek kökü olduğuna göre m'nin alacağı değerler toplamı kaçtır denmiş arkadaşlar. Şimdi eşit iki kök ne demektir? Delta eşittir 0 demektir. Böylece m kare eksi 16m b kare eksi 4ac eşittir 0. Haliyle m'nin alacağı değerler toplamı bakın ne oldu? Eksi b bölü a'dan 16. E şıkkı. X kare eksi 4x artı 2 eşittir 0 denkleminin kökleri x1 ve x2'dir. Buna göre x1 bölü x2 artı 1 bölü x2 bölü x1 artı 1 ifadesinin sonucu kaçtır denmiş. Payda eşitleyelim bakın. X1 artı x2 bölü x2. Diğerinde de aynı şey. X2 artı x1 bölü x1. Şimdi x1 artı x2 üstteki denklemden kaç? 4. Bir daha 4 yazacağız. X1 çarpı x2 şurası. Yerine yazdığımız zaman 2, 16 bölü 2'den 8 oldu. D şıkkı. Z çarpı RZ eşittir eksi 4 artı 3i olduğuna göre RZ artı im 2z toplamının değeri nedir diye sorulmuş. Z mecburen burada A artı BI demek zorundayız arkadaşlar. Sonra mutlak A, A'nın çünkü negatif mi pozitif mi olduğunu bilmiyoruz. Eksi 4 artı 3i'ye eşit. Sonra A ile mutlak A'yı çarpıyorum.
Eksi artı pardon mutlak a çarpı b i diyorum. Eksi 4 artı 3 i'ye eşit. Şimdi a ile mutlak a'nın çarpımı eksi 4 ne demek? A arkadaşlar demek ki eksi 2'ymiş. Çünkü mutlak negatif olmayacağına göre bir tanesi eksi 2, diğeri 2 olur. Haliyle buradan da a arkadaşlar artık mutlak a olduğu için 2 olacak. B'yi bilmiyoruz. 3. Buradan da b 3 bölü 2 oldu. Artık ne söyleyeceğiz? Z eşittir eksi 2 artı 3 bölü 2 i'ymiş. Reel kısmını ne bulduk bunun? Eksi 2. 2 katının hemen 2 ile çarpalım. Eksi 4 artı 3 olacak. Bunun sanal kısmı ne geldi? 3. Eksi 2 artı 3'ten C şıkkı 1 oldu. X kare eksi ax artı 4 eşittir 0 denkleminin kökleri x1 ve x2'dir. Burada şunu görmeniz gerekiyor. Bak, kök x1 çarpı kök x1 çarpı kök x2 diye ayırırsak şu x1'i haliyle kök x1 x2 oldu. Bu da arkadaşlar c bölü a'dan 4'e eşit. Kök x1 çarpı kök 4 2 yapar. C bölü a'dan 4 yerine hatta yazayım şöyle, dur neyse. Şöyle. Sonra kök x1 çarpı 2 yaptım. Aynı hamleyi diğerinde de yapacağım bak. Kök x2 çarpı kök x2 çarpı kök x1. Böylece burası kök x2 x1 kök içinde 4 haliyle eksi 2 kök x2 oldu. Birleştirirsek 2 kök x1 eksi 2 kök x2 eşittir 4 arkadaşlar. Buradan kök x1 eksi kök x2 2 yapar. Her iki tarafın karesini alalım şimdi. X1 artı x2 eksi 2 tane x1 çarpı x2 kök içinde eşittir 4 olacak. Buranın zaten a olduğunu biliyoruz. Buranın da 4 olduğu için karekökten dolayı eksi kök 2 kök 4 bakın. Eksi 4 eşittir 4'ten a 8 oldu. Güzel bir işlem sorusu. Köklü sayılarda da bu şekilde dikkatli olmak gerekiyor bakın. Ortak olmayan kökler toplamını istiyor. Şöyle diyorum ben bunlarda bakın. X1 artı x2. Birincinin kökleri x1 ve x2 olsun. Kökler toplamı eksi m eksi 1. İkincinin ortak köküne x1 diyeyim. Ortak olmayan x3 olsun. Buradan da ne gelecek? Eksi m artı 2 gelecek. Doğru mu? Şimdi arkadaşlar bir de hemen şunu yapıyorum. X1 çarpı x2 eksi 6. X1 çarpı x3 eşittir eksi 3. Taraf tarafa çıkarıyorum. X2 eksi x3 bakın m'ler gitti. Eksi 3 geldi. Sonra burada da taraf tarafa çıkarıyorum. X1 parantezinde x2 eksi x3 haliyle
Ne oldu? Eksi 6 artı 3'ten eksi 3. Burası zaten eksi 3'tü. X1'i 1
Buldum. X1'i 1 bulmamın faydası ne? Artık yerine yazarsak m'yi bulabiliriz. M için yazıyorum yerine 1 artı m artı 1 çarpı 1 eksi 6 eşittir 0. M buradan m artı 1. M bakayım kaç geliyormuş? 2, 4 geliyormuş arkadaşlar. M 4 olması bize şunu sağladı. Artık ortak olmayan kökler toplamını da bulabiliriz. Şimdi bakın x1 zaten 1 artı x2 eşittir. M'yi 4 bulduk. Burası eksi 5 yaptı. Geliyorum öbürüne 1 artı x3. M'yi 4 bulduğumuz için burası da eksi 2. Şimdi artık taraf tarafa toplarsak x2 artı x3 eksi 7, öbür tarafa attığımızda da eksi 9 oldu B şıkkı. Burada eşitleyerek de böyle yapanlar oluyor, tamam mı? Bunu ben hani olumsuz bulduğum için değil ya da benimki daha uzun daha kısa değil. Ben bu yorumu size göstermek istiyorum. Bazen mecburen arkadaşlar buna ihtiyaç duyuyorsunuz ve bu şekilde yapmak zorunda kalıyorsunuz. Sadece denklemleri birbirine eşitleyerek bir yere kadar oluyor. Bunu göstermek istedim bu yüzden. 2x1 artı x2 eşittir 7, x2 eksi 2x1 eşittir eksi 5 demiş. N'yi bulmamızı istemiş bizden. Bu iki bilinmeyen denklem, buradan taraf tarafa çıkarırsak 4x1 eşittir 12 olur. x1 3 olur. Yerine yazarsak 6 artı x2 eşittir 7'den x2'de gördüğünüz gibi ne oldu arkadaşlar? 1. Şimdi kökler toplamını bulalım önce. Tek bilinmeyenden m'yi halledelim hem. 3m artı 1 bölü m eşittir. Kökler toplamı kaç?
3 artı 1'den 4. 3m artı 1 eşittir 4m oldu. M arkadaşlar 1 geldi. Şimdi 3 çarpı 1'den 3.
Gelelim kökler çarpımına.
O da m artı 2 bölü m. M zaten 1'di. Buradan da 3 eşittir m artı 2. M 1 oldu arkadaşlar.
A şıkkı.